Mukaddes kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi'ni Cenab-ı Hak bize şu şekilde hatırlatıyor. Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi öyle bir gecedir ki 1000 aya bedeldir. Bu 1000 ayın hesabını yapmışlar. 1000 ay, yani Kadir Gecesi bir ömre bedeldir. 1000 ay 83 yıl 4 ay yapıyor. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın ümmeti Muhammed'e bir lütfudur, bir ihsanıdır. Bizim af ve mağfiret edilmemiz için Allahu Teala'nın bize bir ikramıdır. Ramazan ayının son 10 gününde, hatta son 10 gününün tek olan gecelerinde, 21'inde, 23'ünde, 25'inde, 27'sinde, 29'unda Hazreti Peygamber diyor son 10 günün tek olan gecelerinde Kadir Gecesi'ni arayın. Ama en kuvvetli rivayet Ramazan'ın 27. gecesi Kadir Gecesi. Kadir Gecesi demin de ayet-i kerimede hatırlatıldığı gibi 1000 aya bedel bir gecedir. 83 yıl 4 aya bedel bir gecedir. Bu gecenin kadrini, kıymetini iyi bilelim. Elimizden geldiği kadar bu geceyi uyanık geçirelim. Bu gecede rahmetin, mağfiretin gökyüzünden yeryüzüne böyle fevç fevç indiğini ayet-i kerimede Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri bize hatırlatıyor. Ta fecrin atışına kadar, ta güneşin doğuşuna kadar, hatta metta'l fecr, bu şekilde inşallah Kadir Gecesi'ni ihya etmeye çalışacağız. Kadir Gecesi hakkında da Hazreti Peygamber'in şöyle bir hadisi şerifi vardır. Kim Kadir Gecesi'nin hayrına, bereketine, rahmetine iman eder, bu iman ve bu inançla bu geceyi ihya ederse Cenab-ı Hak bu gecenin hürmetine o kulunu af eder. Biz de bu gecede elimizden geldiği kadar gündüzü oruçluyuz, gecesi de teravih namazı kılarak, tesbih namazı kılarak, salatü selam getirerek, tövbe istiğfar içine girerek, efendim fakir olan akrabalarımızı, komşularımızı, yetimi, öksüzü, mültecileri ziyaret ederek onların hayır dualarını almaya çalışalım. Efendim gizli köşelerde günahımızı hatırlayıp gözyaşı dökmeye çalışalım. Allah dostlarından birisi şu şekilde duada bulunuyor. İlahi lestu lil firdevsi ehla ve la akva ala naril cehimi fehebli tövbeten vagfir zunubi fe inneke gâfiru zembil azim. Ya Rabbi diyor, Cehennem ateşine dayanıklı değilim. Cennete de, cennet firdevsine de layık değilim. Ya Rabbi, bana tövbe etmeyi nasip eyle. Sen tövbeleri kabul edip günahları affeden Gafursun, Rahimsin, Kerimsin. Ya Rabbi, beni cehennem ateşinden koru, beni cennet firdevsine dahil eyle diye elini Rabbine açmış, duada bulunmuştur. Biz de inşallah bu gecede, bu mübarek ayda o şekilde elimizi Rabbimize açıp dualarda bulunacağız. Ve hep şunu söyleyeceğiz: İlahi ente maksudi ve rıdake metlubi. Ya Rabbi, tüm maksadımız sensin. Senin rızanı kazanmaktır. Belki de bu ömrümüzün son Kadir gecesi, belki de ömrümüzün son Ramazanı. Ya Rabbi, senin affına, rahmetine, mağfiretine muhtacız. Sana el açtık, günahlarımızı hatırladık, günahlarımızdan da pişmanlık duyduk. Günahlarımızı bir daha yapmamaya bu gecede niyet ettik. Azmu, cezmu, kast eyledik. İnşallah bundan sonra günah işlemeyeceğiz diye dualarda bulunabilirsek ne mutlu bize. Cenab-ı Hak bu mübarek Kadir Gecesi hürmetine cümlemizi affeylesin. Kadir Gecesi'nin hayrından, bereketinden istifade eden kullarından eylesin. Bu Kadir Gecesi'nde İslam aleminin birliği, beraberliği için, ondan sonra Yahudi zulmüne karşı Filistin'de mücadele veren Müslüman kardeşlerimizin mansuriyeti için elimizden geldiği kadar dua edelim. İslam'ın ilk kıblesi Kuds-i Şerif'tir. O Mescid-i Aksa bugün işgal altındadır. Bu Mescid-i Aksa'nın işgaldan kurtulup Kuds-i Şerif'te, Mescid-i Aksa'da namaz kılmayı Cenab-ı Hak cümlemize özgür bir şekilde namaz kılmayı cümlemize nasip eylesin diye dualarımız arasında İslam aleminin birliği, beraberliği içinde dua etmemiz lazım. Bunu da unutmamamız lazım. Müslümanlar bir vücudun azaları gibidir. Birisinin parmağına bir diken batarsa, Garp'taki Müslümanın parmağına bir diken batarsa, Şark'taki Müslüman onun bu acısını hissedip onun derdine derman olması lazımdır. İnşallah bu mübarek ayda, bu mübarek gecelerde bunları düşünerek ihya etmeye çalışacağız.